Mübarek. Hasan-ı Basri Hazretleri de buyuruyor ki min alameti i'radillahi anil abdi en yec'ale şughlehu fîmâ lâ ya'nihi. Allah'ın bir kulundan yüz çevirdiğinin alameti o kimsenin o kimseyi malayani ile meşgul etmesidir. ALLAH'TAN uzaklaşmanın ilk noktası boş sözler, boş işlere dalmak. Boş konuşuyorsan, boş işlerle uğraşıyorsan ALLAH'TAN uzaklaşıyorsun, haberin olsun. İlk buradan başlıyor iş. İlacı ne? Zikrullah. Allah'ın zikriyle meşgul olacağız. Hep elimizde tesbihimiz olacak. Büyükler öyle diyor. En iyi arkadaş tesbihtir. Çünkü yanında oldu mu Allah'ı hatırlatır. Allah'ı zikrettirir. Zikir matin oldu mu tık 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 çekersin. Tesbihin oldu mu tık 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 çekersin. Süleyman Hazretimiz anlatıyor. Süleyman Aleyhisselam zamanında bir adam Süleyman Aleyhisselam'a geliyor. Diyor ki ya Nebiyallah, benim diyor çok büyük meziyetlerim var diyor. İsterseniz size göstereyim. Süleyman Aleyhisselam da tamam diyor, göster bakalım. Halk toplanıyor. Adam büyük meziyet gösterecek. Senin meziyetin nedir diyor. Adam diyor ki ben diyor bir iğneyi atarım diyor, kuma saplarım. İkinci iğneyi atarım, onun deliğinden geçiririm, kuma saplarım. Üçüncüyü atarım, ikisinin deliğinden geçirir, kuma saplarım. Bu arada da adam ne yapıyor? İğneyi atıyor, iğne batıyor yere. İkinciyi atıyor, delikten geçip önüne batıyor. Üçüncüyü atıyor, ikisinden geçiyor, önüne batıyor. İşe bak ya. Süleyman Aleyhisselam diyor ki derhal diyor bu adama 50 altın verin, 50 sopa atın. Adam diyor ki ya Nebiyallah, ya tamam altın da ben de altın altın da istemiyorum. Sopa nereden çıktı? Dedi ki 50 altını hak ettin. Çünkü bu yaptığın hakikaten herkesin becerebileceği bir iş değil yani. Adam ömrünü vermesi lazım ya, işe bak. Ama dedi ömrünü böyle boş bir şeyle heba ettiğin için de 50 sopa sana. Yani sen kıymetli iş yapıyorum zannedersin ama ahirette 50 sopa yeriz, haberimiz olsun. Son olarak İmam Beyhaki Zünnûn-i Mısri Hazretlerinden rivayet ediyor. Men tekellefe mâ lâ ya'nihi dayya'a mâ ya'nihi. Kim kendisini ilgilendirmeyen şeylerle uğraşırsa kendisini ilgilendiren şeyleri zayi eder. Şu dünya hayatına bak ya. Niye geldik ya? Niye geldik bu dünyaya? Çalışmaya mı? Uyumaya mı? Yemeye mi? Gezmeye mi? En güzel lokantalar, en güzel gezi yerlerinde gezmeye mi? Çalışıp bol bol para biriktirmeye mi?
Niye geldik bu dünyaya? Bunların hepsini yap. Ama bunlar maksat olursa burada öyle büyük şeyler kaçırırız ki. İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle diyor. Cevizle muzla oyalanıp diyor mücevherleri kaybedenlerden olma. Burada mücevher var, kazanabilirsin. Sen cevizle muzla oynuyorsun. Aa ne güzel muz yiyorsun. Ah cevize bak. Mücevher var burada, mücevher. Allah ahiretini kazananlardan, ahireti için çabalayan, uğraşan, niçin yaratıldığını anlamaya çalışan, o uğurda çalışan kimselerden eylesin bizleri.